Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği İstanbul Anadolu Yakası Şubesi'ndeyiz. Şehit aileleri, gazi ve gazi yakınları ile sohbet edeceğiz.
Ben Firdevs Palut. Şehit annesiyim yavrum. doksan ikide yavrumu şehit verdim. Temmuz'un yirmi ikisiydi. Hakkari Köprülü Karakoluydu herhalde orası. Yavrum bana bir gün önce telefon açtı. Anneciğim ben şehit olursam sakın şehitler öl, öldü demeyin. Şehitler ölmez, dünyasını değişir. Anneciğim yorulmayın, ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Ondan sonra ertesi günü yavrum saat beşte şehit düşmüştü.
İki kızım var. Evde kızımla, kız kardeşimle kaç kaç sefer konuşabilirsin bu konuyu. Onları üzmüş oluyorum. Ama burada hepimizin acısı aynı. Onun için buraya gelmeyi çok seviyorum. Faaliyetlere katılmayı seviyorum. O gençleri, o gençleri görmeyi seviyorum. Oğlumun emsallerini görmeyi seviyorum. Benim oğlum altı ay dokuz gün yoğun bakımda kaldı. Ondan sonra o kadar dayanabildi. Ondan sonra oğlumu kaybettim. Kameraman olmak istiyordu. Onu o kadar başarılıymış ki işinde. Ben de gidiyordum zaman zaman çekimlerine. Bunu Kartal Tibet yanına çağırmış. Demiş ki oğlum sen çok başarılısın, al bu kartımı, askere de gidecek o günlerde. Bu kartımı iyi sakla, dönüşünde demiş bana gel. Sen demiş Amerika'ya kadar göndereceğim demiş. Öyle başarılısın demiş. Geldi sevinerekten, anne dedi, Kartal Hoca bana ne dedi biliyor musun, böyle böyle ben Amerika'ya kadar gidebilirmişim, Hollywood'a kadar gidebilirmişim. Hani çok başarılıymışım. Ama oğlum ben seni nasıl göreceğim dedim Amerikalara kadar gidersen. Ben sana para göndereceğim dedi. Kraliçeler gibi yaşayacaksın dedi. Demedi ki ben gelip göreceğim seni ya da ben seni oraya alacağım görüşeceğiz anne demedi. Ben sana para göndereceğim, kraliçeler gibi yaşayacaksın dedi. Bu anı benim için çok şey yani. Benim dedi, benim dedi o kadar benden bahsedecekler ki dedi. Herkes benden bahsedecek, bütün Türkiye benden bahsedecek dedi. Hani kameraman ya, o kadar ünlü olacağım ki dedi, bütün dedi, Türkiye benden bahsedecek dedi.
O kadar ünlü olacağım dedi. Ve benim oğlum ünlü oldu. İnşallah ahirette bu konuştukları yerini bulur.
Benim eşim seksen yılında vefat etti. Yani otuz dört yıl oldu. Şehit oldu. İşte bir oğlum var. O zaman bir buçuk yaşındaydı. Şimdi tabii kocaman bir adam <laughs> oldu. Mesela dün e, piknik vardı. Çok güzeldi. Yani yapanlardan, düzenleyenlerden Allah razı olsun. E, ben çok katılamıyorum ama tabii böyle bir şeyler çok güzel. İnsan yalnızlığını unutuyor. E, gayet güzeldi. Çok teşekkür ederiz yapanlara da. İşte bakanlığın da herhalde yardımları oldu. Gençler çok güzel yetişiyor, çok güzel hizmetler ettiler. Yani bayağı da insanlar kalabalıktı. Eşini, dostunu getirenler vardı. Yani şehitlerin, gazilerin dışında bile insanlar vardı zannediyorum.
İsmim Tahsin Kor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Giresun doğumluyum. Burada dernek faaliyetlerinde aktif olarak katılıyorum gazi olarak. Gazi Oktay Kaya başkanımız, derneğimizin yöneticisi. Arkadaşlarımız var, onların yardımcıları. Çeşitli zamanlarda işte kaymakamları ziyaret ediyoruz. Belediye başkanlarını ziyaret ediyoruz. Ee, biliyorsunuz Ramazanlarda iftar yemekleri oluyor. Kaymakamların verdiği, belediyelerin verdiği. Oralarda bulunuyoruz. Ee, ya aktif aslında bu derneğimiz. Yani ne kadar e, arkadaşlarımız arasında e, engel durumu olsa da bunlar hiç görünmüyor bize. Bize hiçbir zorluk yaşatmıyor yani bu engeller. Biz onları aşıyoruz bir şekilde.
Ben şehit eşi Şükran Yıldızlı ev hanımıyım. Dört çocuğum var.
Ee, peki dernekteki faaliyetlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, ben iki senedir bu derneğe üyeyim. Yani daha yeni oldum da yani içine girdim. Bu dernekle beraber ben sosyalleştim diyebilirim yani.
Ben bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, e, Tokat doğumlu Cemil Göncü, e, şehit babasıyım. E, biz İstanbul'a yetmiş dokuzda geldik. E, seksen, e, yetmiş sekiz doğumlu oğlum. Van Gürpınar'da bin dokuz yüz doksan dokuz yedinci ay otuzda şehit oldu. E, o günden bugüne yine İstanbul'dayız. Edirne Kapı'ya defnettik çocuğumuzu. E, arada bir sık sık gidip gelebilmek için memlekete götürmedik. Buradayız. Burada e, gidip geliyoruz.
Peki dernekle nasıl tanıştınız?
Dernekle e, bir Şeyle bir yemek daveti dolayısıyla orada bir gazi arkadaşımızla tanıştık. Bu gazi arkadaşımız bize derneğin olduğunu e, Pendik'te, ben de Maltepe'de oturuyorum. E, Maltepe Kaymakam'da da yemek vermişti. Orada tesadüfen denk geldik. Pendik'te derneğimizin olduğunu, işte oraya gelip kayıt olabileceğimizi falan söylediler. Ondan sonra da ben de geldim beraber. Zaten yeni kurulmuştu derneğimizde. Geldik biz de kayıtımızı olduk. Arkadaşlarla burada dertleşiyoruz. Gazi arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz, evlatlarımız var. Biz onların derdini dinliyoruz. Onlar bizim derdimizi dinliyor. Dertleşiyoruz. Yani bir nevi e, psikolojimizi düzeltiyoruz birbirimize karşı konuşarak, işte içimizi boşaltarak. Böyle biraz daha e, güzel geçiyor günlerimiz.
kırk, kırk seneden beri İstanbul'da kalıyorum, ikamet ediyorum. <clears throat> Kendim malulen Gazi İdris Muş. Güzelyalı'da oturuyorum. Her zaman insan böyle ortamlarda huzur buluyor. Kendini geliştiriyor. Diyalogları çok muazzam. Yani her zaman içinde bulunsunlar böyle bir aktivitelerde.
Ben Diyarbakırlıyım. Ben doksan dörtten gazi oldum. Silopi Görmü köyünden. Kafadan kurşun yedim ben. Ee, yanında bir tane var. O da uzman başıydı. O öylesine yıkıldı. O şehit oldu. Ee, daha ne anlatayım bilmiyorum ki ben.
Ben Erzurum doğumluyum. Ee, İstanbul'da çok yeniyim. Ee, ailemi getirdim işte terörden dolayı. Hani bazı sıkıntılar yaşadık kendi memleketimizde. Ondan dolayı yeni yerleştim. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Bir buçuk yaşında bir oğlum var. İşte hayata yeni atıldık. Ee, gaziyiz. İşte derneğe kaydolduk. Dernekteki sıcaklık, arkadaş ortamını e, daha iyi vakit geçiriyoruz. İşte hemen hemen boş olduğumuz günlerde buraya geliyoruz. İşte yeni yeni insanlarla tanışıyoruz, arkadaşlarımızla tanışıyoruz. Beraber ne yapabiliriz, ne etkinlikler yapabiliriz. Vatanımız için, bayram için elimizden gelen bu saatten sonra yapmaya çalışıyoruz.
Ben adım Aşkın Karabulut. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Ardahanlıyım. Ee, uzman çavuştum. Yaralandım Diyarbakır'da. Diyarbakır Lice'de. Mahallen emekli oldum. Şu anda işte dernek yönetimindeyim de. E, faaliyetlere devam ediyoruz. Arkadaşlarımız orada şehit oldu, yani yanımda oldu benim. Ee, arkadaşım zaten şey, Kırıkkale'liydi. Allah rahmet etsin. Ama şehit oldu. O, o mertebeye ulaştı ama biz de gazi olduk yani. Burası zaten bizim ikinci evimiz. Şehit annelerin, şehit babalarının, bizim. Hep burada çok güzel bir şeyimiz var, ortamımız var. Yani herkes birbirine saygılı. Yani biz zaten şehit annelerine, babalarına zaten saygılıyız.
İsmim Celal Çetinalp. bin dokuz yüz doksan dokuzda Şırnak Çakırsöğüt'te askerken e, Kuzey Irak'ta bir operasyonda yaralandım. Sağ bacağımdan diz altı diz üstünde iki kurşun yarası vardı. iki bin yılında emekli oldum. Malulen, gazilik şeyinden. E, askerden önce evliydim. Askerden sonra üç tane çocuğum oldu. Ellerinizden öper. Daha sonra e, bu derneğin sayesinde işte derneği kurduk. on ikinci ayın on ikisi iki bin on ikide kamu yararına çalışan bir derneğimizdir burası. Burada e, şehit aileleri, gaziler hep bir aradayız.
Ben Yusuf Karaduman, Ordu malulüyüm. İşte kaza, askerde kaza geçirdik, sakatlandık. Şimdi burada emekli olduk. İşte.
doksan üçten gazi oldum. Çatışmada yerde mayına bastım. Sol ayağımı kaybettim. Ee, bu dernekten üç senedir faaliyet gösteriyoruz.
Peki dernekle tanışmanız nasıl oldu?
E, bin dokuz yüz doksan yediden Mecidiyeköy şubemiz vardı. Oradan kayıtlıyım, devam ediyordu. Burayı açarken e, buradaki kaydımı buraya aldım. Pendik şubesine. Üç senedir de burada faaliyet gösteriyoruz.
İsmim Necmi Şen, Güneydoğu Gazisiyim. Ee, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği İstanbul Anadolu Yakası Şubesi'nin, yani buranın hem genel koordinatörlüğünü hem genel sekreterliğini yapıyorum. Derneğimizin faaliyetleri üç yıldır derneğimiz burada. Daha önce de başka bir yerde kısa bir geçmişimiz oldu. E, faaliyetlerimiz şehit ailelerimizi ve gazilerimizi e, bir arada tutmak, onlara ulaşmak. E, ilk amacımız o. Buranın içinde de bir araya gelip işte birbirimizi dinlemek, kendi acılarımızı paylaşmak.
Efendim ben bin dokuz yüz yetmiş üç Sivas Suşehri doğumluyum. İstanbul Pendik'te ikamet ediyorum. Adım Oktay Kaya. bin dokuz yüz doksan üçte vatani görevimi yaparken Tunceli Ovacık'ta teröristlerle girdiğim çatışma sonucunda sol kolumdan iki mermi, sağ kalçamdan bir mermi alarak yaralandım. Gazi unvanıyla emekli oldum. E, görevimi yaparken e, Şehit Yüzbaşı Temel Kuoğlu'nun hem koruması hem şoförüydüm. Kendisi de o çatışmada şehit oldu. Allah'tan rahmet diliyorum. E, ailesine de başsağlığı diliyorum. Birbirimizi unutmadık. Halen devam ediyoruz ailesiyle görüşmeye. Şehitlik ve gazilik e, bizim Türkiye'de yıpranmayan sembollerden biridir. Vatan, millet, bayrak gibi. E, biz de bu mücadelemizi artık resmi bir kurum altında yapalım diye Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği'nin İstanbul Anadolu Yakası'nı şubesini açtık.
Dernek kaç yılında kuruldu? Tarihçesi ve amacı nedir?
Efendim, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'nin açılımını söyleyeyim. bin dokuz yüz on beşte Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kamu yararına çalışan bu derneği bin dokuz yüz on beşte kurmuştur. Bütün dernekler İçişleri Bakanlığı'na ve dernekler masasına bağlıdır. Ama bu derneğin bir özelliği Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıdır. Genelkurmay tarafından kanun kararnameler çıkartılırken tek görüş alınan, Aile Bakanlığı ve Başbakanlık tarafından muhatap alınan, kamu yararına çalışan tek dernektir. Harp malulü de şudur: harbe girmiş, yaralanmış, sakat kalmış veya batıda görev yaparken trafik kazası geçirmiş, sakat kalmış, gözünü, elini, kolunu, ayağını kaybetmiş gazilerden ve malullerden, eşini ve oğlunu bizzat şehit veren, harbe girmiş, yaralanmış şehit ailelerinden oluşur. Şehidin annesi, babası, şehidin eşi, şehidin çocuğu ve gazilerden oluşan bir kurumdur. E, kamu yararına çalışan bir dernektir. Burada malul olmayan, sakat kalmayan, elini, kolunu, aca-, bacağını, gözünü vermeyen, protez kullanmayan insan burada üye olamaz. Yani e, çatışmaya girmiş, yaralanmamış burada olmaz. Ve sivil e, terör eylemlerinden zarar görmüş bizim derneğimize üye olamaz. Bunun vesilesiyle de sadece askeri kökenli bir dernek olduğu için askere gitmeyen, askerde olmayan kimse de bu derneğe üye olamaz. Durum budur. Türkiye genelinde de altmış bir tane, kırk sekiz tane şubemiz, on üç tane temsilciliğimiz var. Türkiye'nin hemen hemen şu anda seksen bir ilinde şubemiz tamamen oluşacak. on bin tane kayıtlı üyemiz var. İstanbul'da da Aile Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu, sadece İstanbul için söylüyorum, yirmi altı bin tane şehit ailesi ve gazi çocuklarıyla beraber, anneleriyle, eşleriyle beraber var. Dolayısıyla bizim burada diyelim beş yüz tane, bin tane üyemiz var. E şimdi bunların hepsi bize üye olmayınca biz dolayısıyla üye olun diyemiyoruz. Türkiye'de her dernek üyem artsın der ama üyesinin artmasını istemeyen tek dernek biziz. Ne şehit gelsin ne gazi olsun. Ama tabii ki bu ülkede yaşamanın da bir bedeli var. Bunun da bedelini gördüğünüz gibi gündemde de görüyorsunuz. Her gün bir şehit geliyor, gazi geliyor. E, bu bedeli de ödemeye devam ediyoruz. Çünkü bu ülkenin ilerlemesini istemeyen dış güçler ve e, siyasi uzantılar bu ülkenin yakasını bırakmıyor. Yatırım yapmasını, büyümesini kimse istemiyor. Bu anlamda da biz bu ülke için bedel ödedik, ödemeye de devam ederiz. Gazi olduk, gerekirse şehit olmak için tekrar da gideriz. Bu anlamda biz üstümüze düşeni yaptığımıza inanıyorum. Ama devlet büyüklerimizden şunu istiyorum. Şehitler ve gaziler Vurulunca değil, unutulunca ölür. Bizi unutmasınlar, bu bir. Bir de biz yaşarken bize değer versinler. Buralara bak siz basın mensupları geliyorsunuz, uğruyorsunuz. Halımızı, hatırımızı soruyorsunuz. Bizi sadece on sekiz Mart Şehitler Günü'nde, on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde hatırlamasınlar. Her zaman hatırlasınlar. Bu şehit anneleri, bu şehit babaları ne yapıyor? Bu gaziler ne yapıyor? Bir arayalım, soralım. Sivil toplum örgütleri, siyasi partiler gelsinler, uğrasınlar. Bizimle ilgili ne gibi bir kanun düzenlemesi, neler yapılması gerekiyorsa, nasıl bir çalışma yapılması gerekiyorsa bu memlekette herkesi dinliyorlar. Topçuyu, popçuyu, sanatçıyı da kimse şehit ailesi ve gaziyi ne dinliyor ne de bunlar için ne yapabiliriz diyor. Kurumlar kuruluyor, bakanlıklar kuruluyor ama şu anda atama bekleyen bir sürü şehit ailesi ve gazimiz var. Ataması yapılmış olup da daha işe başlatılmayan şehit aileleri ve gaziler var. Bunun yanı sıra da üzülerek, utanarak söylüyorum. Şehit çocuklarına ve gazilere, şehit eşlerine çalıştığı kurumlarda artık zihniyeti bozuk insanlar mı diyelim bilmiyorum. E, Gazi arkadaşlarımıza protez bacağı olmasına rağmen temizlik yaptırılıyor. Ağır işlerde çalıştırılıyor. Maksat psikolojik baskı yapmak, e, ideolojik baskı yapıp yıldırıp sindirip ya istifa etsin gitsin ya da ortalığı yaygara yapsın diye uğraşıyorlar. O kurumun müdürlerinden şikayetçiyiz. Kurumların başında olan genel müdürlerden ve bakanlardan bunlar hakkında soruşturma açmasını istiyoruz. Şu anda onlar için de biz bir çalışma başlatacağız. Kim şehit ailesi ve gaziyi rencide eder, kim onların onuruyla, şerefiyle oynamaya çalışır, onlara psikolojik baskı yaparsa biz dernek olarak o kişilerin ensesindeyiz, yakasındayız. Bu dünyada da öbür dünyada da hakkımızı yedirmeyiz. Bu anlamda sizden de destek bekliyoruz. Basın medya olarak, özgür basın olarak sesimizi duyurduğunuz için size de teşekkür ediyoruz. Üyelerimizin içinde bir takım faaliyetler yapıyoruz. Nedir? Sosyal, kültürel, işte e, kurumların, kaymakamlığın, valiliğin, Aile Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu sosyal etkinlikler ve kültürel etkinliklere katılıyoruz. Nedir? İşte ağaç dikme oluyor, efendime söyleyeyim bir iftar yemeği oluyor. Bunu belediyelerde yapabiliyor, kaymakamlıklarda yapabiliyor. Mesela Tuzla Belediye'miz yapıyor, Kartal Belediye'miz yapıyor, Pendik Belediye Başkanımız yapıyor, Büyükşehir Belediye Başkanımız yapıyor. İşte moral gezileri oluyor. E, Kütahya'ya gittik, Kartal Belediyesi götürdü mesela. Efendim Konya'ya götürdü. Oradan işte Nevşehir Ürgüp gezisi, moral motivasyon gezisi. İşte mesela şimdi Çanakkale gezisi düzenleyeceğiz. Şehit aileleri ve gazilerimize, şehit çocuklarımıza o maneviyatı yaşatacağız.
Efendime söyleyeyim, bir küçük müzemiz kuruldu. İnşallah daha da faaliyete geçecek. Çanakkale Müzesi'ni kuruyoruz. Sadece on sekiz Mart'ta ve on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde millet şehitliği ve gaziliği hatırlamasın. Bu dernekte bir küçük Çanakkale Müzesi var. Gelip ziyaret etsinler. Kuruyoruz, açacağız. İnşallah belediye başkanlarımızı, kaymakamımızı, bürokratlarımızı da burada görmek istiyoruz. Bununla ilgili mesela Aile Bakanlığı e, bir etkinlik yapıyor. Mesela diyelim Büyükşehir Belediye Başkanımız bir yat gezisi yaptı. Efendime söyleyeyim, biz gittik şehit aileleriyle. Hayatında ilk defa bir e, gemiyle yemek yiyerek dolaştı bir şehit ailesi. Moral motivasyon oldu. Bunun yanı sıra e, fidan dikmeye gittik. Biz halen hayattan kopmadık. Bir şehit için bir fidan dikelim dedik. Efendime söyleyeyim, e, mesela bazı hayırsever, duyarlı insanlar, ben şehit çocuğu okutmak istiyorum. Ona burs vermek istiyorum. En azından ekonomik yönden ona bir parça olsun, bir nebze olsun. Orada canı bir şey çektiğinde alabilsin, rahatça alışveriş yapabilsin. Bir takım etkinlikler oluyor mesela. Ee, böyle hayırsever insanlar burs vermek istiyor şehit çocuğuna, gazi çocuğuna. Çünkü bazı arkadaşlarımız e, malul olduğu için çalışamayacak durumda. Dolayısıyla da çalışamayan gazi arkadaşlar da tek maaşla geçindiği için ekonomik sıkıntı çekmekte.
Son olarak bizlere neler söylemek istersiniz?
Gelecek nesillere bu ülkeyi bırakmak, sağlam bir şekilde bırakmak istiyoruz. Coğrafyamız bozulmadan. Devlet büyüklerinden devlet baba yapması gerekeni yapsın. Bunu istiyoruz. Bunları yapmayanları da o devlet babanın kurumları denetlesin. O görevini yapmayanlara da gereğini yapsın diyoruz. Bunun haricinde bir şey istemiyoruz. Halkımıza da, vatandaşımıza da, bütün sivil toplum örgütlerine ve bütün siyasi partilere kapımız sonuna kadar açık. Tek ricamız, biz yaşarken bizi onur edin. Bizleri unutanları biz asla unutmayacağız. Ne bu dünyada ne öbür dünyada. Bunu bilsinler. Çünkü bize kimin hangi gözle baktığını, biz artık o insanların yapmacık mı yaptığını artık anlıyoruz. Yani biz belki de onların karşısında bazen üç maymunu oynuyoruz. Heh, neyse, kapımıza gelmiş, üzmeyelim, kırmayalım diyoruz. Ama onun şuradan bizimle ilgilenmediğini biliyoruz. Bunu bilsinler. Bizim gözlerimizin içine bakarak yalan söylemesinler. Biz bunu görüyoruz. Bizim kalp gözümüz açık. Yani hani diyor ya, namazda gözü yok ki ezanda kulağı olsun. Bizim mescidimiz de burada. Bizim burası tamamen bizim kendi ruhani maneviyatı olan bir yer. Bizim bir Edirne Kapı şehitliğimiz var. Bir Çanakkale'miz var. Bir de kutsal topraklarda Kabe'miz var. Ondan sonraki maneviyatımız burası. Bu maneviyatımıza Sahip çıkmalarını istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Sizler için canımızı vermeye de hazırız. Bunu böyle bilin. Siz rahat uyuyun, rahat ticaret, rahat siyaset yapın. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.